Allah! Nerede bu cemaat? Aa, kim ölmüş ki ya? O ne lan? Bana benziyor. Ben miyim lan o? Benim bu. Ölmüşüm ben. Allah!
Osman ne oluyor? Dur.
Hocam sen miydin? Cenazem var hocam.
Yok oğlum.
Yok mu? Ben ölmedim ben hocam. Cenazem kalkmıyor benim. Kaçta kalkıyor? Öğlen mi ikindi mi hocam?
Oğlum ne diyorsun? Ne ölmesi, ne cenazesi? Dimdik ayaktasın işte.
Ölmedim yani ben. Şimdi ayaktayım ha. Oh, oh.
İyi misin sen Osman?
İyiyim, iyiyim. Şimdi iyiyim hocam, sağ ol. Ama çok kötüydüm yani. Bir kabus gördüm böyle sabaha kadar böyle. Öldüm öldüm dirildim. Gittim geldim öte tarafa hocam. Oh. Hocam senden de Allah razı olsun vallahi yani gece gece açtın caminin kapısını bana.
Caminin kapısı herkese açık Osman.
Allah razı olsun hocam. Ver elini öpeyim. Belki görüşürüz, belki görüşemeyiz.
Niye görüşemeyelim evladım?
Ne bileyim yani. Dünyanın bin bir türlü hali var yani şimdi. Ölmek var, dönmek yok, ne bileyim işte bugün varız, yarın yokuz.
Orası doğru da.
Doğrusuyla, eğrisiyle artık sen de dostlara dersin ki bir Osman vardı. Hadi hocam, Allah'a emanet ol. Sağ olasın.
Nereye kaçabileceğini zannettin Osman? He? Bak, yaşadığın evi, ablanı, yeğenin Memo'yu, o yaşlı anneni. <laughs> Bir de kız arkadaşın vardı değil mi senin? <laughs> Neydi adı ya? <laughs> Yaren Yaren.
Bana bak. Sakın onlara bir şey...
Bak, yani onlara zarar gelmesini istemiyorsan <laughs> sen tıpış tıpış geleceksin o zaman, tamam mı? <laughs> Bak, biz seni buluruz ama o zaman sadece böbreğini almakla kalmayız koçum.
Tamam geleceğim. Aileme dokunmayın.
Bak ne diyeceğim sana. Şimdi Ethem seni bekliyor, tamam mı? Hemen Ethem'in yanına gidiyorsun, o seni buraya getiriyor. <laughs>
Heh. Asım abi günaydın.
Günaydın Melek.
Osman'ı gördün mü?
Yok görmedim Melek.
Allah Allah. Yaren? Yaren. Osman'a bir şey mi oldu?
Yok bilmiyorum. Ben Mürsine teyze çıktılar deyince koştura koştura geldim.
Ya Osman dün gece eve gelmedi.
Abla dün Osman bana gelip bunu verdi.
Bu ne? Bu ne Yaren? Bu kadar para... Eyvah! Eyvah başını bir derde mi soktu bu çocuk? Bu...
Ben biliyordum böyle olacağını.
Ne yapalım? Kahveye bir soralım.
Kahve kapandı.
Ay, kafa mı kaldı?
Ne yapacağız anne?
Dur oğlum bir dakika. Ya nerede peki bu kadar millet? Bir gören bilen vardır. Bir soralım nereye gitti bunlar?
Caminin orada toplanacaklarmış. Babam da oraya gitti.
Tamam koş. Helal.
Koş anne koş.
Her işte bir hayır vardır Mahmut. Sayende cemaat yüzü gördük.
He he. Doğru söylüyorsun hocam.
Ya İmam Efendi, senin cemaat dediğin bunlar değil ama değil mi?
Yaren, Melek.
Ne oluyor kızım?
Baba Osman yok.
Ya başına bir şey gelmesin. Mahmut abi dün gece eve gelmedi.
Sakin ol kızım. Buradaydı gece.
Burada mı?
Camide kaldı ama.
Ama ne?
Giderken bir tuhaf konuştu. Sanki gidecekmiş de bir daha dönmeyecekmiş gibi.
O ne demek? Ne demek o?
Ya ben dün korktum söyleyemedim sana da. Dün Osman geldi bana bir sürü para getirdi.
Bu ne kızım ya?
Sana borcum var, kalanıyla da babanın kahvesi için dedi.
Bu işte bir iş var ha. Hiç hayra alamet değil bu iş.
Allah Allah. 4 tane oralet yap.
Osman sen misin?
Ne olacakmış bensem?
Biraz konuşalım.
Memo. Lan oğlum bu dayının yanındaki adam tanıyor mu lan?
Yok ya, ilk defa görüyorum.
Nereye gidiyorum lan bu Osman? Kim bu adamlar lan? Ya zaten bunun son zamanlarda yanında böyle tekinsiz tekinsiz adamlar dolaşıyordu ya.
Ben de hatırlıyorum. Kahveden o adam da çıktı.
Dün gece de bir arabaya bindi gitti. Ben daha hiç görmedim o arabayı.
Ya o zaman hadi karakola gidelim ya, hadi. Hadi.
Gidelim Mahmut abi, durmayalım. Kim ya o insanlar? Koş koş.
Dur beni de bekle.
Komiserim böyle orta boylardaydı. Biraz böyle kiloluca. Ha, bir de bıyıkları da vardı. Bıyıkları.
Kaç yaşlarında?
Vallahi 40-45.
Ya bu adamı biz mahalleden daha evvel hiç görmedik yani. Hani tanıyan da yok. Gerçi tabii herkese sormadık ama.
Onu hallederiz. Hemen mahallede soruşturmaya başlayın. Biz de bir emniyete gidelim, robot resmini çizsinler. Hadi.
Tamam.
Anne, ben de sizinle geleceğim.
Oğlum sen doğru okula gidiyorsun.
Anne ama ya.
Aması maması yok bak Memo, herkes, bütün mahalle biliyor. Bir gören olursa haber verecek zaten. Koca İstanbul. Koca İstanbul hakikaten biz nasıl bulacağız kardeşimi ya?
Ya durun bir hele ya, bir durun bakalım. O kadar da çaresiz değiliz. Bak hep komiserimiz var ya.
Hadi gidelim, hadi.
Memo doğru okula gidiyorsun. Doğru okula.
Baba, ben bugün Melek annenin yanına gidecek miyim?
Senin bir okulun var Can, unutma.
Kahvaltınız bittiyse artık hadi hazırlanalım küçük bey. Geç kalıyoruz.
Peki, size afiyet olsun.
Sana da.
Matmazel sinirden köpürünce ben de merdiven altına saklandım. Ama kıl kuyruk beni buldu. Sen niye böyle konuşuyorsun ya? Bir şey mi oldu? Durumlar tatsız. Dayım kayıp. Nasıl? Bilmiyoruz ki. Dün akşam eve gelmedi. Başı dertte herhalde. Polise de haber verdik. Allah Allah, çok merak ettim şimdi. Ya bizden yapmayacaksın, duymuyor musun? Tamam kardeşim, sonra konuşuruz.
Hayırdır oğlum, bıraksana çocuğu. Sen karışma, sana ne oluyor? Ona mı yetti lan gücün? Niye sana mı yetecekti?
Şşt, çocuklar ne oluyor burada?
O yaptı.
Allah Allah. Ben size kaç kere dedim bu okulda kavga etmeyeceksiniz diye. Sen sınıfa. Siz de gelin benimle.
Ama öğretmenim o yaptı. Ben bir şey yapmadım, o bana vurdu.
Tamam, şimdi müdür beyin odasında anlatırsınız. Düşün bakayım önüme. Yürü yürü yürü. Yürü hadi.
Baba! Baba!
Oğlum, ne oldu?
Osman abi kayıpmış.
Kayıp mı?
Evet, dün gece eve gelmemiş. Polise de haber vermişler.
Melek, neredesin?
Emniyetteyim. Osman kayıp.
Biliyorum. Atıf müdürle konuştum. Hemen soruşturma başlattılar. Geliyorum ben, yoldayım.
Sağ ol.
Oldu mu?
Ha, o.
Tamam mı Eşkal?
Tamam.